Herkese merhaba. Sesim geliyor değil mi? Tamam. Öncelikle Mekansız Fizikçiler grubuna çok teşekkür ediyorum bu güzel organizasyon için. Ben 2001 yılında Türkiye'ye dönmeye karar verdim doktoramı tamamladıktan sonra Amerika'da ve Türkiye'ye dönerken hani üniversiteden önce biraz daha bir araştırma olanağı olabilir mi diye baktığımda Feza Gürsey Enstitüsü'nün varlığını öğrendim ve oraya başvurdum ve postdoc olarak kabul edildim. 2001-2004 yılları arasında enstitüde çalıştım postdoc olarak ve çalışma hayatımın, kariyerimin en güzel dönemlerinden biri oldu. Hakikaten çok güzel bir ortam vardı. Bize yani zaten teorik fizik ve matematikçiler için çok da fazla bir şey gerekmiyor. Huzurlu, güzel bir ortam ve altyapı. Bunlar hepsi vardı ve uluslararası ziyaretçilerimiz de oluyordu. ICTP ile mesela ortak bir toplantı düzenlediğimizi hatırlıyorum. Ondan sonra Kore'den, İran'dan, Avrupa'nın değişik ülkelerinden önemli araştırmacılar geliyordu. Ve bizlere de gitme imkanı sunuluyordu. İnanılmaz güzel bir ortam vardı ve ben yıllar içinde başka enstitüleri de şimdi gördükten sonra anlıyorum ki aslında çok iyi bir başlangıç yapılmıştı orada. Ondan sonra 2004 yılında üniversiteye, Boğaziçi Üniversitesi'ne geçtikten sonra da yine yarı zamanlı olarak enstitüde çalışmaya devam ettim. Ancak zaman içinde maalesef Ali Hoca'nın da Kayhan Hoca'nın da anlattığı gibi işler kötü gitmeye başladı. Ve bu enstitünün kapatılmış olması benim için yani çok üzücü bir olay. Hakikaten çok hayal kırıklığına uğradığım, çok üzüldüğüm bir olay. Ve burada yeniden başlaması için ne yapılabilir? Biraz onu da düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Biz bu amaçla 2012 yılı Ocak ayında TÜBİTAK'a bir rapor hazırladık. Buradaki arkadaşlardan Bayram Tekin hocamız da vardı ve birçoğunuzdan da görüşler de aldık. Niye Türkiye'nin bir enstitüye ihtiyacı olduğuna dair bir rapor hazırladık. Türkiye büyüklüğünde genç bir nüfusa sahip ve ekonomisi de oldukça büyük bir ülkenin bir teorik fizik ve matematik enstitüsünü destekleyememesi, böyle bir şeyi önemli görmemesi çok büyük bir kayıp ve ayıp. Bunu anlatmaya çalıştık o raporumuzda. Değişik ülkelerden örnekler verdik ve bir sistem önerisi de sunduk. Yani Feza Gürsey Enstitüsü gayet güzel işleyen bir enstitüydü ama hani daha da iyisi olabilir tabii. Her şeyin daha iyisi mümkün. Nasıl daha iyi olabilir? Onu kendimizce yapılandırmaya çalıştık. Sizlerin de birçoğunuzun görüşlerini alarak. Bilmiyorum TÜBİTAK'ta bunu okuyan oldu mu? Çünkü sonrasında maalesef hiçbir tepki almadık. Teşekkür bile edilmedi bize.
Kesinlikle Türkiye'nin böyle bir enstitüye ihtiyacı var. Üniversitelerde ne kadar iyi araştırmacılar olursa olsun bir enstitü havasını yaratmak mümkün değil. Kişisel olarak tabii ki birileri gelip gidebilir ama bir enstitü atmosferi, oradaki dinamiğini yaratmak mümkün değil. Hem değişik üniversitelerdeki insanların bir araya gelmesi hem de yurt dışından insanların geleceği bir adres olması açısından çok önemli. Ve bunun kolay ulaşılabilir bir yerde olmasının da avantajı var. Yani Türkiye sonuçta bir İsviçre değil ya da bir Fransa değil, böyle küçük bir köye bir merkez kurup hani insan çekmek kolay değil, çok büyük bir bütçeniz falan yoksa. Kaldı ki bir de orada uzun süre çalışmayı isteyecek lokal insanların da olması gerekiyor. O anlamda şehirde olmasının ya da en azından kolay ulaşılabilir bir yerde olmasının avantajları var. Ve biz raporumuzda tek bir enstitüden bahsetmedik. Hani bir enstitüyle başlayabilir ama sonrasında Ankara'da ve başka altyapısı buna izin verecek yerlerde kurulmasını da önerdik. Çünkü Türkiye gibi bir ülkede aslında bir tane de yetmez. Ama tabii burada akademik çıtanın yüksek tutulması önemli. Sayıyı arttırırken, arttırılacaksa ileride çıtanın kesinlikle indirilmemesi gerekiyor. Biz böyle bir öneride bulunduk ve ben hala bunun bir gün gerçekleşmesini hayal ediyorum. Sizin gibi genç arkadaşların Türkiye'ye bir gün dönmeden önce böyle bir yerde gelip çalışmayı arzulayacağını ve bundan çok fayda göreceğine inanıyorum. Ben kendim çok faydalandım. Keşke böyle bir şey olsa. Bu Boğaziçi Üniversitesi'nde enstitü kapatıldıktan sonra oluşturulan bu merkezin en büyük işlevi şimdilik bu ruhu canlı tutmaya çalışmak ve bu ismi canlı tutmaya çalışmak. Ama üniversitenin bize verdiği bir bütçe yok. Bir sekreterya da yok. Tamamen gönüllülük esasına göre işliyor ve tamam bir bina var orada ama işte binada güvenlik dışında şey de yok. Ve giderek o binaya da başka bölümler, başka merkezler ve birimler tabii ya keşke biz de burada bir yer alsak şeklinde yaklaşmaya da başlıyorlar. Tabii ne kadar biz buna direneceğiz ve canlı tutmaya çalışacağız ama sizlerin de tabii desteği gerekiyor bu noktada. Gönüllülük esasıyla çalıştığımız için okul çağrılarımıza ve başka faaliyetlere sizler de destek verebilirseniz çok memnun olurum. Ben daha sonra isteyenler olursa bu raporu da kendileriyle paylaşabilirim, yazmış olduğumuz enstitü modelini ve umuyorum ki bir gün daha Teorik bilimlere saygısı olan yönetimler de gelir ve bu gerçek bir enstitüye yeniden dönüşebiliriz. O hayalim hala var, onu kaybetmiş değilim. Bunun illa teorik kalması gerekmiyor. Az önce bir arkadaş sordu. Bu bir vizyon ve bütçe meselesi ve ne verildiğiyle ilgili bir şey. Deneysel işleri de katacaksanız bunun hem bütçesi hem de mekanı tabii ona göre olması gerekir. Onu şimdilik ben biraz uzak bir hayal gibi görüyorum ama varsa böyle bir şey neden olmasın? Ben ona da kapalı değilim şahsen. Evet, galiba şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Tarihçesini anlattı arkadaşlar. O hayal kırıklığını ben yaşıyorum ama karamsar olmayalım diyor Ali Hoca. Olmayalım tabii ama bu var içimde. Evet.